Herkese merhabalar tekrardan. Tarihlerimiz 30 Mart günün ikinci yayınında, yani altcoin yayınındayız. Aslında bu yayın içerisinde sizlere daha çok altcoin anlatacağız ama bununla beraber birkaç tane daha haber var. Özellikle şu Binance'ın haberini almak istedim çünkü herkes çok merak ediyor. Yani CFTC Binance'e dava açtıktan sonra acaba Binance'de durumlar ne? Ne oluyor, ne bitiyor? Bir buna bakacağız. Çünkü orada para çekmeleri var. Hani size de söylemek isterim. Tekrardan hoş geldiniz diyerekten ben Beste Naz Süllü. Yayınları beğendiğiniz takdirde kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Son zamanlarda da çok izleyene karşı beğeni sayılarının biraz daha az olduğunu gördüm. Yani en azından 2 günde bir mi yapsam acaba diye düşünmeye de başladım yani. Çünkü gerçekten hayat için biraz iki yayın ve tek yayın dahi olsa çok fazla hazırlandığım için, sizlerin adına güzel çıkmak istediğim için her gün giyinirim, bilgilerimi hazırlarım. Lütfen sizin de bir beğeninizi isterim. Şimdi baktığımız zaman Bitcoin 28.600'lerde. Orada zaten ilk yayında ne dedik? Zincir verilerini koyarak Bitcoin'de bir yükseliş başlayacak. Bir takım uyarılarda bulunduk ama yükselişi de ilk yayında geleceğini söyledik. Ethereum tekrardan 1800 doların üzerinde, altın 1968'lerde. Şöyle bir altcoin'lere baktığımızda şöyle aman aman bir artış yok. Onun dışında Kava ve eCash biraz hafif artıda, IOTA biraz ekside, Basic Attention Token %2 aşağıda. Bugün aldığımız Stellar'da %2.8 yukarıda. Stellar'ı bilirsiniz, Ripple'ın kız kardeşi, sevdiğim bir coin'dir. Chainlink'le birlikte yani oldies but goldies falan dediğim coinlerden bir tanesidir. Ve devam ediyorum. Hedera'nın %4 artıda olduğu, yine WOO'nun %5 artıda olduğu. Benim GEM projelerimden baktığımızda GEM projelerimden RSS 3 dün %10 giderken bugün %3,5 gitmiş. Havamızı da atamadık ama şu anki piyasanın yükselişinin Bitcoin bazlı olduğunu, Ethereum, pardon altcoin bazlı olmadığını söyleyebilirim. Geliyorum altcoin'lerin takvimine. Şimdi bugün AVAX'ta bir Cortina upgrade'i olacak. Burada X-Chain ile alakalı bir konsensüs geliştirecekler. Bunun güncellemesi yapılacak. Bununla beraber tabii çok büyük bir etki eder mi? Çok büyük bir etki edeceğini zannetmiyorum. Çünkü bunlar genellikle işte Daha böyle ağı geliştirme, zincir geliştirme, daha popüler veriler var. Tabii ki de bu çok önemli ama piyasa işte fiyatlayacağı veri de bu değil yani. Ama diğer tarafta bakıyoruz. Yarın ayın 31'i çok EOS soran var. Özellikle bir izleyicimiz, o kendisini biliyor. Artık EOS, EOS, EOS geliyor. 31 Mart günü muhtemelen bunlar Q1 raporlarını yayınlayacaklar. Bu Q1 raporlarıyla birlikte çok fazla additional info vermeden burada bir haber yayınlayacaklar. Dolayısıyla çok additional infomuz olmadığı için, yani ekstra bir bilgimiz olmadığı için EOS'a ne kadar yansır bilemiyoruz ama yani genellikle bir sürü şey açıklıyorlar, herhalde bir yerden tutar diye düşünüyorum. Şimdi devam ediyoruz bir taraftan da. Ethereum Şangay güncellemesini konuştuk sizlerle. 12 Nisan'da geliyor ve bununla beraber ne oldu? Ethereum Şangay güncellemesinde özellikle Layer 2 dediğimiz katman 2 projelerinde hareketlenme var. O yüzden katman 1 projelerinden biraz daha ayrışıyorlar diyebiliriz. Özellikle Injective'den bahsediyorum. Yine onunla da alakalı soru geldi. Hızlı hızlı geçiyorum. Diğer, bunların tekniklerine zaten bakacağız. Şimdi Binance'e bakıyoruz. Binance'te bir para çıkışı var ve bu 24 saat içerisinde 852 milyon dolara yükselen bir para çekmesi var. Ve dolayısıyla ciddi manada para çekme rakamları da iki katına çıkmış durumda. O yüzden Binance konusunda şimdilik FUD'u tabii doğru yönettiler ama gün geçtikçe ve işler biraz daha yavaşladıkça para çekme işlemleri biraz daha yavaşlayacaktır muhtemelen. Ama size şunu da söyleyeyim. Özellikle ilk etapta 852 milyon, ardından da 1.6 milyar dolara çıkan bir rakam var. Ortalama 2 haftalık ortalama rakam çekmelerde 385 milyon dolar. Şimdi ben burada şunu söylemek istiyorum. CFTC aslında CZ'nin FTX'e yaptığını düşündüğü aynı konuyu CZ'ye yapıyorlar şu anda. Öncelikle bir itibar lekelemesi, itibar karalaması. Ne yapacaklar? İşte dava açtılar. Sen şöyle dolandırıcısın, sen böyle terör finansmancısın, sen şöylesin, böylesin diye ileri geri konuşurlar. Davayı da açarlar. Herkes panik olur. Parayı çekmeye uğraşır. Para çekme yarışına giren hiçbir banka dahi tutunamaz. Nakit akış dengesi bozulur. Para dengesi bozulduktan sonra bir de davanın sonucu sana veya da dava sonuçlanmadan güzel bir Icardi vuruşunda bir ceza. Ondan sonra da işte rakibinizi nakavt edeceksiniz. Yani olay dediğim gibi Çinlisi de Amerikalı da olsa ilk etapta bu savaş bel altı başlıyor. O yüzden şimdilik bu savaşın da ilk etkisini görüyoruz. Seviniyor muyum? Asla hayır. Çünkü Binance batarsa kripto para camiası 2009-2010 senesine döner arkadaşlar. O yüzden yani yaptığım kalkın iki cümlenizin arasında bir tanesi paranız varsa bence Binance olabilir yani.
Şimdi biliyorsunuz Polygon'un ağına ne yaptı? ZK EVM geldi. Yani sıfır bilgi Ethereum sanal makinesi geldi. Ve bununla birlikte özellikle ölçeklendirme konusu, para çekme konusu çok daha iyi hale geldi. Ve 28 Mart'ta ana ağı duyurulmasıyla birlikte Matic de bu anlamda bir şeyler kattı kendisine. Son 24 saat içerisinde %7 arttığını görüyoruz. Matic açısından benim her daim portföyümde olacak bir coin. Onu da söyleyeyim. Zaten söylüyorum, tekrar edeyim. Şimdi Algorand'da biliyorsunuz bir hacklenme olayı olmuştu. Ve bu hacklenme olayından sonra Algo çok ciddi bir itibar kaybına geçmişti. Fakat şu anda Hindistan'la alakalı, Hindistan'la görüşerek Web3 geliştirme planlarını yaptıklarını söylediler. Hani çok böyle artık yer mi piyasa? Hani yemese de çok düştü diye alabilirler. O yüzden sanki bir Algorand'a da bakmak lazım. Şimdi Avrupa'da bir ilk. İlk ETP dediğimiz bu dijital varlıkları da içeren bir endeks, Exchange Trade Product, yani alınıp satılabilir dijital bir product oluşturdular, bir fon oluşturdular. Şimdi gerçekten bazılarının hep böyle İngilizce falan okuduğumuz için Türkçe çevirirken bazen saçma cümleler kurabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Ama ETP'nin de tam olarak anlamı da bu yani. Ve devam ediyoruz. Burası bu ETP'nin içerisinde Bitcoin olacak, Ethereum olacak, Solana olacak. Yani Avrupa'da özellikle bu ETP'lerin gelmesi Alman Deutsche Börse'de olacak, Xetra'da listelenecek. Bence olumlu. Yani biz diyoruz ya Amerika kriptoya savaş açtı, Avrupa kriptoya savaş açtı diye. Aslında ortada bir savaş yok. Yani adamlar bu işi alışılageldik bir şekilde regüle etmeye çalışıyorlar. Amerika'nın bir de Çin kuyruk acısı var. Oradan da Çin'e para gitsin istemiyor. Şimdi Cardano'ya geçiyorum. ADA konusunda dün çok sorular gelmişti. 49 bir adet yeni bir wallet yani cüzdan eklemesi oldu. Valla ADA'nın açıkçası çok da iyi gidiyor yani. Pardon, kalem vurdum mikrofona. Yani ADA'nın zincir üstleri çok da iyi gidiyor. Ve bununla beraber iyi giderken de ADA'da gördüğünüz gibi açılan majör hesaplarında arttığını görüyoruz. Yani ADA'da çok ciddi bir para girişi ve hesap artışı var. O yüzden ADA şu konular içerisinde biraz hareketlenebilir sanki diyebiliriz. Şimdi Elon Musk ne demişti? Bu AI teknolojileri durdurmalıyız. GPT-4 da bunun en sonuydu ve bu artık insanlığı tehdit eder. Bu başka bir nesle doğru ilerliyor dedi. O yüzden ne oldu? Yakında gerçekten transformatörler miydi? Şimdi adı da aklımda değil. Böyle bir şey göreceğiz herhalde. Yani gerçekten işin artık cılkı çıkmaya da <laughs> başladı. Ama sonuç şu. Eğer teknolojiyi olumlu yönde aktarabilirsek kendi hayatımıza, kendi gelişimimize, neslimize katkıda bulunacak elbette varız ama Elon Musk da bir şeyleri kaçırmıyor yani. Bu adam da uzaya füze fırlatıyor.
roket yolluyor arkadaşlar. Yani eleştiren varsa gitsin o zaman kendisi roket atsın. Hatta roketler tam birbirini geçerken Elon Musk'a laf etsin. Ondan sonra eleştirisine bulunsun. Yani dolayısıyla hani adamın da söylediği şeyler doğru. Yani mesela Amerika'ya Eylül'den beri faiz indirin diyor bu adam. Neyse ne. Ama devam ediyoruz. Konu da burada AI coinleri. Şimdi AI coinlerin içerisinde en büyük Graph, SingularityNet ve Fetch var. Dün Fetch'in ben ne yapmıştım? Analizini, Fetch'in analizini yayınlamıştım ve Fetch için şunu söylemiştim. Evet, bir yükseliş olabilir. %4'lük bir alan var. 42'lere doğru gidebilir fakat 42'den sonra artık ben Fetch'e pek fazla inanmıyorum. 37.80'in kırılmasıyla bu bölgeye 42'lere doğru gidebilir ama 42'den sonra 45 kırılmadıkça buradan hiçbir şey olmaz diye, yani hiçbir şey olmaz demeyeyim de ben girmem dedim. Biraz da acımasız konuştum. Nitekim 39'lara geldik. Günün en yükseği var mı? Günün en yükseği yokmuş. Birazdan bakarız oradan Fetch kaç yapmış. Ama şu anda AI tokenları bundan nasıl etkileniyor diye baktığımızda şimdilik halen de artıştalar. Hatta Twitter'da biri yazmış, yani Elon abi işini iyi bilir, dipten toplamıştır diye. Sahi benim de aklıma bu geldi. Yani aynen The Aquarian söylemiş, hoşuma da gitti. Yani Elon Musk biliyorsunuz bize neler çektirdi. Yani yok Bitcoin alıyorum, yok Bitcoin satıyorum. Bir Tesla kabul ediyor, bir kabul etmiyor. 2021 yazında bizi rezil rüsva etmişti. O yüzden biraz da bunlara da topluyor olabilir. Yani ben artık Elon Musk'ın söylemleri, tabii yaptığıyla söylemler arasında farklılık olabilir. Piyasa şimdilik AI tokenlarını alıyor diyebiliriz. Şimdi devam edeceğim. Hemen geçiyorum. Chat GPT'ye sormuşlar nedir ne olacak diye. Bitcoin fiyatları hakkında sormuşlar. Bitcoin fiyatlamalarında nedir ne değildir ne bekliyorsun diye 2024'te 150 bin dolar, 2030'da 300 bin dolar bekliyor. Yani yine 1 milyon dolar hayali Chat GPT'ye göre çok da mantıklı ve hatta bir cevap olmamış diyebiliriz. Hadi o zaman öncelikle bir Ethereum'la başlayalım. Ardından da hızlı bir şekilde devam edelim. Şimdi Ethereum tabii 12 Nisan baskısı olacak arkadaşlar ama Ethereum bir yandan da burada bayrak çizmeye başladı. Ve bu bayrak çizişini de şimdilik yatay bölgede olsa da bu bayrakla birlikte Ethereum açısından bakıyoruz. Şimdilik burası aşırı alımlara geçmiş gibi duruyor. Ama aşırı alıma giderken Ethereum bazında da şunu unutmamak lazım. Halen daha 1725 doların üzerindeyiz. 1840'ları kırmaya başladığı takdirde Ethereum açısından bu bayrak da kırılacak. Bu bayrakla birlikte yüzde kaça tekabül ediyor? %28'e tekabül ediyor. O zaman Ethereum'da bir %128 alalım. 1840'ın kırılmasıyla birlikte %28'de Ethereum'da ne yapıyor?
2370 civarı bir şey yapıyor. O yüzden Ethereum açısından şimdilik 2300'lere doğru sanki gider gibi, ancak 1870'i kırmasıyla, 1850'yi kırmasıyla birlikte, buradaki bayrakla birlikte Şangay güncellemesi geliyor. Evet, ama çok büyük bir sıkışıklık görmedik şu an için ağda. Ve hatta 12 Nisan gibi bir sınırlama getirecekleri için o kadar da yüksek bir düşüş belki olmayabilir. Parabolik trendlerimiz, yükselen trendlerimiz devam ediyor. Son olarak kırmış olduğu alçalan trendin üzerinde tutunuyoruz. Henüz daha burada ikinci bir throwback'i belki göremedik. Olası bir düzeltmelerde halen daha 1600'ler bölgesi var. Ama 1840'lar kırıldığı takdirde Ethereum'da %28'lik bir yükseliş görebiliriz. Şimdi geçiyoruz EOS'a. Yani ben dün EOS'un da burada Twitter üzerinden bir analizini yaptım ve EOS'a baktığımızda şu anda yükselen kanal içerisinde hareketlerini sürdürüyor. Hacim konusunda bir şey var mı? Yok. Yarın açıkladıkları takdirde hacim artar mı? Artabilir. Herhangi bir durum var mı osilatörlerde? Yok. Yukarı doğru işaret ediyorlar. Zaten orta bantta 1.11'de, yani 1.26'ya kadar EOS'un da bu anlamda 1.11-1.26 arası değerlendiğini görüyoruz. Daha önce ihlaller gelmiş, 1.32'leri görmüş. O yüzden yarın gelecek olan haber eğer biraz hacim getirirse EOS'ta da yükselme görebiliriz. Şimdi geçiyoruz Injection'a. Injection'da da aslında burada yükselen trendler görüyoruz ama hacim biraz azalmaya başladı. Hatta 4.94'e giderken ki hacimle birlikte şu anda aynı dönüş yerindeyiz. Bakın burası hacimin geldiği yer. Fiyat 4.29. Aynı şekilde fiyat da burada 4.29. Hacim yok ama. O yüzden Injective konusunda şimdilik biraz daha dolaylı, biraz daha geri çekilme ihtimali var. 3.93 ve 3.20-72'ler bunun destekleri. Saatlik bazda da baktığımızda, saatlik bazda buraya düştüğümüzde burada kendisine bir bant aralığı oluşturuyor ve bu bant aralığıyla birlikte Injective'de bakın gördüğünüz gibi aşağı doğru baskılanırsa burada 4.24, geri çekilmelerde yakın destekler 4.11 olacak. Yani birazcık düşük bir aurası var diyebiliriz bu arkadaşın. Stellar'a bakıyoruz. Stellar haftalıkta alçalan trendini kırdı. Yani biraz fazla işte Arbitrum çıktı, o çıktı arkadaşlar. Eskilerden eskiler, yani eskilere bir bakın. Bu sene bir ödeme coinleri, bir de eskiler diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. O yüzden Chainlink ve Stellar bunların arasında. Stellar'a da baktığımızda yükselen trendinin devam ettiğini, alçalan trendini kırarak hatta throwback'lerini de yaparak yükseldiğini görüyoruz. Öyleyse artık Stellar için çok büyük bir geri çekilme, daha büyük bir geri çekilme bence beklemeyin. O yüzden Stellar bir de burada çok fazla ülkelerle anlaşma falan da yapıyor. Yani o yüzden Stellar konusuna geçecek olursam burada özellikle şimdilik 10.56 bölgesindeyim. 10.56 bölgesinden biz burada biraz daha geri çekiliyoruz. Fakat Stellar şu anda gümbür gümbür geliyor. Hemen indikatör bazında da inceleyelim. Gördüğünüz gibi momentum artı da MACD 3'te 3'ünü vermiş. O yüzden Stellar konusunda nereden geri çekebilir alırız derseniz de 10.56'yı kırdıktan sonra destek haline getirmeye çalışabilir. Fakat geri çekildiği yerlerde 10-10 seviyeleri olmuş. Chiliz'e bakıyoruz. Chiliz bu ara biraz hareketlenecek falan filan deniyor. Tabii yaz da falan geliyor. Ama yani artık daha böyle bir ne var burada? Hani bu transferler, transferler falan konuşuyoruz ama Chiliz'in yani mevsimselliği yaz, transfer dönemi. O yüzden Chiliz'de alıp da kışın ortasında beklemek bilmiyorum bana. Ben yapmam yani. Siz yapıyorsanız yanlış demiyorum ama ben yapmam. Chiliz'e de bakıyoruz. Önemli bir hacim var mı diye burada. Hayır, Chiliz'e önemli bir hacim gelmemiş. Halen de 13.20 alçalan trendinin aşağısında bulunuyoruz. 13.20'yi kırmasıyla burası hareketlenecektir. Ha, şu anda da desteklemeyiz. Evet ama hacim geliyor mu? Yani işte. Yani ama alçalan trendi koruyan Chiliz için şimdilik biraz da dip yaptığını söylersek, ha ben yok fan token'cıyım diyen varsa alım için bekleyebilir. 13.20'lerin kırılmasıyla götürebilir. Arbitrum'a geçtiğimizde hacimle gelen bir yükseliş oldu. Arbitrum'da şu anda bir fiyat tahmini yapmak için çok çok erken ama 1.43 ve 1.56 daha önce gördüğü seviyeler. Şu anda Arbitrum içinde şöyle gördüğümüz kadarıyla yükselen kanalının üzerine çıktı. Biraz daha hareketlenmesiyle birlikte Arbitrum için buralarda yeniden ilk düzeltme 1.30'lara gelebilir, 1.28'lere. O yüzden şu anda 1.38'lerdeyiz. Arbitrum için de sanki buradan alamayan varsa en azından biraz bekleyip 1.33'leri, 1.35'leri yakalamayı tercih edebilir. Özellikle ne yapıyorsunuz? Özellikle vadeli yapıyorsunuz. O yüzden vadeciler için söylüyorum. Evet, dediğim gibi arkadaşlar iyiyiz, hoşuz ama beğeni sayılarımız az. Yani sizler beni kahvenizi içerken, kahvaltılarınızı yaparken, izlerken ben kahvaltımı 1.30'dan önce yapamıyorum. Yani o yüzden eğer beğenmiyorsanız da her iki tarafa da zulüm olmasın diyerekten eğer beğeniyorsanız da sizlerin aboneliğinizi ve beğenilerinizi bekliyorum sürekli bir biçimde. Çünkü gerçekten bizler de yoruluyoruz. Gün içerisinde çok fazla işlerimiz de oluyor. O yüzden sevgi karşılıklıdır. Merkeziyetsizliği savunuyorsak o zaman arada bir taraf olmadan bizim bu anlamda artık başka bir kanal olmadan bu kanal üzerinde karşılıklı bu sevgiyi paylaşmamız gerekiyor. O yüzden kalbinizi talibiz efendim. Yarın tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben Beste Naz Süllü. Hoşçakalın.